Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Es-saniyetu minel kelimati es-seb'i elleti caet ala selaseti evcuhin kelimetu lemma. Üç vecihli kullanılan kelimelerden bir tanesi de nedir? Yani daha doğrusu ikincisi lemmadır. Birincisi izdi. Onu gördük geride. Şimdi lemmadan bahsedeceğiz. Feyukalu fiha tareten kainen efale ammelerden olduğu için Ahmet normalde zikredilmez. <clears throat> Zikredilmemesi gerekiyor. Feyukalu fiha tareten fi nahvi lemma ca'e Zeydun ca'e amrun. Lemma ca'e Zeydun ca'e amrun. Ne zaman ki Zeyd geldi, Amr da geldi.
Evet Seyyidina.
Bir yerde hiye harfu vücudin li vücudin. Harfu vücudin li vücudin. Yani Zeyd'in mevcudiyeti olduğundan dolayı Amr'ın da mevcudiyeti meydana gelmiştir.
Evet Seyyidina.
Ama summiyet bizalike, niye böyle isimlendirildi? <clears throat> Liiktidaiha cümleteyni. Çünkü burada şart edatıdır. İki cümle gerektiriyor. Vecedet thaniyetuhuma inde vücudi evvelihima. İkinci cümle birinci cümlenin mevcudiyetinden dolayı mevcut olmuştur. Ke vücudi meci'i amrin, amrın gelmesi gibi, inde vücudi meci'i Zeydin fil misal. Örnekte Zeyd'in gelmesi olduğundan dolayı Amr'ın da gelmesi olmuş. Ve yuqalu eydan harfu vücubin li vücubin lidalikel mana. Bu manadan dolayı harfu vücubin li vücubin diye de isimlendirilmiştir.
Evet Seyyidina.
Ve tahtassu lemma hâzihi bil madi fi'd-duhuli. Bu şart edatı olan lemma fiili maziye dahil olur. Ve za'ame el farisiyyu, Farisi, Aliyyül Farisi şöyle zannetmiş. Tebe'an li İbni Serrac ve mutabi'uhu, ve bunların da tabileri var. Min İbni Cinni ve men taba'ahu, İbni Cinni'ye tabi olanlar da ne zannetmiş Farisi? Enneha ey lemma zarfun bimane hinin. Hin manasında olan bir zarftır. Yani harf değil isimdir. Fi duhulihi alel madi. Maziye dahil olma hususunda. Ve kâle İbn Malik. İbn Malik ise şöyle dedi. Bimana iz, iz manasındadır. Ve huve hasenun. İz manasında olması daha güzeldir.
Li münasebetiha fil ihtisas bil madi vel idafeti ilel cümleti. Yani lemma maziye bir de cümleye has olduğundan dolayı iz manasında olması daha güzeldir. Hin manasında değil.
Evet Seydam.
Redde ba'du nuhati, bazı nahivciler bu görüşü reddetmişler. Ve redde ba'du nuhati kevnaha zarfen la harfen. Yani zarf <clears throat> olduğunu reddetmişler. Harf olduğunu değil ama. Bir cevazi lemma ekremteni emsi ekremtuke el yevm. Ne zaman ki sen bana dün ikram ettin, ben de sana bugün ikram ediyorum. Li'enneha lemma kuddiret zarfen. Buradaki lemma zarf olarak takdir edilmiş isim. Kâne amiluha <clears throat> şöyle mana verelim Ahmet. Li'enneha lemma kuddiret zarfen, şayet zarf olarak takdir edilirse kâne amiluha cevabeha, o zaman amili ne olacak? Cevabı olacak.
Cevap olacak.
Dolayısıyla feyelzemu en yekune el vaki'u fil yevmi vaki'en emsi. Bugün vaki olan dünde de vaki olacak. Çünkü girift bir cümledir şart ceza. Çünkü şart edatı şart cümlesinde amel ediyor. Artı cevap cümlesinde de amel ediyor. Artı cevap cümlesi şart edatında amel ederse dolayısıyla şartta da amel etmiş oluyor. Ne olmuş oldu? İyice iş çıkmaz olmuş oldu.
Evet Seydam. Evet.
Feyekûne ikramu eftani ve subutul ikramil evveli fil yevm. Yani dünkü ikramla bugünkü ikramın sabit olması ne olmuş oldu? Aynı günde olmuş oluyor. Ve in kâne el ikramul evvelu fil emsi. Her ne kadar birinci ikram normalde dün olmuştu. Fela mahzure. Dolayısıyla bir ne yoktur? Sakınca, mahzur yoktur.
Mahsur. Evet. Yok.
Tedebber ama birazcık düşün diyor.
Seydam aradaki ibareyi atladık. Benim bir dalgınlığıma geldi şey yaparken.
Öyle mi?
Feyekunu et takdiru ekrem tükel ems istihaletuhu zahiretun.
Evet. O zaman orayı şey yapalım. Feyelzemu en yekûnel vakı fil yevmi vakian ems. Yani bugün olan dün de olmuş oluyor. Feyekûnu et takdiru ekremtuke el yevme emsi demek yani. Yani bugün ve dün ikram et. Bugün dün ikram ettim sana. Bugün dün ikram ettim sana. Olmaz. Vestahaletuhu zahiretun. Bunun muhal olması nedir? Açıktır.
Çok açıktır. Evet.
Evet. Peki. Ve yukalu fiha tareten uhra. Bazen de bu lemma için şöyle denilir.
Selam, özür dilerim. Bu paragraf da yarım kalmıştı. Ben buraları keserim şeyde. Buranın yarısından diğer tarafın yarısına devam etmiş olduk. Yanlışlıkla.
Tamam.
Şurayı devam etsek.
Ve yumkinu en yucabe anhu.
Evet.
Şöyle bir cevap verilebilir buna. Bi ennel mana, mana şudur. Lemme sebete ikramuke el yevm li, yani senin dünkü yapmış olduğun ikramın bugün bana ne oldu? Sabit oldu. Lemme sebete ikramuke el yevme li emsi, yani dünkü yapmış olduğun ikramın ne zaman ki bugün bana sabit oldu. Yani Ahmet sen dün bana bir şey yollamışsın. Haberim yoktu ama dün sen bana bir ikram etmişsin, bir şey yollamışsın. Ha, ekremtuke el yevme, ben de o dün bana yapmış olduğun ikram ve bugün anladığım, bugün duymuş olduğum, dünkü yapmış olduğun ikramına bugün ne yapıyorum? Cevap veriyorum.
Cevap veriyorum. Evet.
Tabii biraz zorlamadır yani.
Çok evet.
Fekûne el ikramani ve subutul ikramil evveli fil yevmi. Yani dünkü yapılan ikramla bugünkü sabit olan ikram bugün olmuş oluyor. Ve in kâne el ikramul evvelu fil emsi. Her ne kadar ki birinci ikram dün olmuş olsa fela mahzure, yani böyle bir ibareyi kurtarmak için birazcık zorlama yapsak ne olmaz diyor. Problem olmaz.
Olmaz.
Tedebber ama yine de biraz düşün yani, bana benim dediğime kalbine yatmıyorsa uymayabilirsin yani. Ben böyle bir takdir yaparaktan işin içinden çıktım. Bu beni bağlar. Seni ne yapmaz diyor Ahmet?
Bağlamaz.
Bağlamaz.
Selam, özür dilerim.
Ve
Buradaki MC'nin İrab'da konumu nedir?
emsi nedir Ahmet? Zarftır. Mef'ulü fihtir. Zarfı zaman.
Bu MC kesre üzerine mebni miydi yani Selam?
Evet.
Ben
Kesri üzerine mebnidir o.
tamam.
Ve yuqalu fiha tareten uhra, bazen de şöyle denilir bu lemmaya fi nahvil bel lemma yezuku azabi, Hiye harfu cezmin. Evet. Harfu cezmi mudari'in değil mi?
Mevdu'un Seydam.
Hiye harfu cezmin, harfu cezim harfidir. Mevdu'un li nefyil mudari'i, muzari'yi nefetmek için vaz edilmiştir. Ve kalbihi madiyen, ve maziye kalbetmek için vaz edilmiştir. Ya'lem enne kelimetey lemma ve lem teşterikani fil ahkami selâseti el mezkureti. Bu yukarıda az önce zikretmiş olduğumuz üç şeyde ortaktır. Yani fiili muzariye dahil olur, maziye çevirir, hal ve istikbal manasında olan fiili. Ondan sonra müsbeti ne yapar? Menfi yapar.
Yapar.
Artı bir de ne yapar? İkisi de fiil muzari cezmederler. Bu konuda ortaktırlar.
Evet.
Yani fi cezmil mudari'i ve nefyihi ve kalbihi. Ama ve teftarikani fi hamseti umurin, beş yönden de ne olurlar? Birbirinden
Ayrılırlar Seydam.
ayrılırlar. Eşare el musannifu ile isneyni minha bi cealihima halen, hal olarak getirdiği Arap'ta iki tanesine değindi. Bir kavliyi muttasılen nefyuhu ey müstemirren min hini hadese ile ani tekellumi bihi, yani lemmanın nefisi nedir? Muttasıldır. Nahvu örnek nedime eşşeytanu, şeytan ne oldu? Pişman oldu.
Şeytan
Gerçi başka bir örnek verseydi daha iyi olurdu. Çünkü şeytana menfaat vermeyecek. وَلَمَّا يَنْفَعْهُ اَنْنَدْمُ, ama şu ana kadar ne yapmadı? Ona pişmanlık fayda
vermedi.
vermedi. Bundan sonra da vermeyecek zaten.
Evet.
فَاِنَّ عَدَمَ النَّفْعِ, menfaat vermemesi müstemirrun, devam ede geliyor ilahini tekellümi. Şu an tekellüm vaktine kadar devam etmiştir. Ve hâzâ vacibun fi lemma. Bu nefiyin muttasıl olması, yani gerideki bütün zaman dilimini kapsaması lemmada vaciptir. Ama bi hilafi lem, lemde böyle değildir.
Peki Seydam.
Fe inne menfiyyeha, çünkü lemle yapılan nefi yekûnu muttasılan tareten, bazen muttasıl olabilir tekellüm anına kadar, bazen de olmayabilir. Nahu ve lem ekun bi duaike Rabbi şakiyye derken yani şu ana kadar ya Rabbi yapmış olduğum duaları kabul ettin. Ve munkati'an tareten uhra bazen de kesik olur. Nahu kavli teala lem yekun şey'en mezkura. Değil mi? Yani burada lem yekun şey'en mezkuran İnsan suresi insandan bahsediyor. Yaratılışından bahsediliyor ayet-i kerimede. Yani bir dönem hiçbir şey yoktu. Daha sonra yaratıldı insan. Fe inne ademe kevnil insani, insanın olmaması şeyen mezkuran yani zikredilen bir şeydir. Yani insan yoktu. Daha sonra var edildi. Kad inkata'a kable tekellümü bihi bilisani Cibril. Kad inkata'a daha sonra ne oldu? Bu insanın olmama şeyi kesilmiştir. Kable tekellümü bihi bilisani Cebrail. Cebrail aleyhisselamın diliyle tekellüm olmadan önce o insanın olmama şeyi ne olmuştur? Sona ermiştir.
Kesin. Sona erdi. Evet.
Velizâ câze lem yekun thumme kâne diyebilirsin. Ama ve lem yecuz lemma yekun thumme kâne diyemezsin. Bel yukalu lemma yekun ve kad yekunu böyle diyebilirsin. Oldu mu Ahmet? Yani lemma yekunun karşısında ne var? Kad yekunu var. Ey ba'de hâzâ.
Evet. Hı. Evet. Evet.
Ve minel acaibi, acayip olan şeylerdendir. Enne misle İbni Malik, İbni Malik gibi bir zatın, bir alimin örnek vermesi fit teshili, teshilde lil munkati'i, yani burada leme örnek verirken ve burada munkati manası vardır, kesil manası vardır diyerekten şunu örnek vermesi çok acayip bir şeydir diyor bizim Şari Hazretleri bir kavlihi ve kunte iz kunte ilahi vahdeka ve kunte iz kunte ilahi vahdeka. Yani sen önceden neydin Ahmet? Tek idin ya ilahi.
Evet.
Lem yekun şey'un ya ilahi kableka. Senden önce de ne olmadı? Hiçbir şey
Var yoktu yani.
yoktu. Hiçbir şey yoktu ama daha sonra ne oldu? Bir şeyler yaratmakla beraber
Başka, evet, başka şeyler de olmuş olur.
Artık şu anda Allah'tan başka hiçbir şey yoktur diyemeyiz yani. Çünkü bir mevcudat var.
Evet Selam. Vahdeti vücutçu değilse.
Evet.
Değilse.
Yok şimdi bizim Şari Hazretleri İbn-i Malik'e itiraz etti de yani. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Evet Selam.
Ve tebi'ahu <clears throat> İbn-i Malik şimdi mezarına kalksa kızacak ama ona. Ve tebi'ahu ibnuhu fi şerhihi aleyhi.
Evet.
İbn-i Malik'in oğlu da diyor şerhinde babasına uydu. Ve zâlike vehemun fahişun diyor. Neyse. لِأَنَّ مُقْتَدَ هَذَا الْقَوْلِ bu kavlin gerektirdiği şey nedir? Muktezası. Ennehu kad inkata'a ademu kevni şey'i kablehu. Kablehu değil kardeşim. Onu sen öyle anlıyorsun. Adam demiyor ki Ya Rabbi daha önce senden yani daha önce sen vardın hiçbir şey yoktu ama daha sonra bir baktık ki daha önce de bir şeyler varmış. Öyle demiyor ki sen öyle anlıyorsun. Estağfurullah.
Evet Selam.
Ve kânel ân ey vucide el ân kablehu şey'un. Haşa yok böyle değil. Ve butlanuhu efhaşu. Yani bizim Şari Hazretleri Tokatlı değil mi?
Evet Selam.
Tokatlı bizim Şari Hazretleri böyle yorumluyor. İbn-i Mali'yi de şey oturttu yani hedef tahtasına yani Allah.
Evet Selam. Selam gerçi Sivas'a olan nispeti daha yüksek herhalde. Yani Şemsüddin Sivasi olarak daha çok biliniyor yani.
Sivas'ta da Tokat'ta da nispet ediliyor farklı yerlerde.
<laughs> Evet Selam.
İlla en yukale innehu mucerredu temsilin, bu sadece bir örnektir diyebiliriz. Ve fihi nazarun, burada da problem var diyor.
Evet.
Ve bi kavlihi mutevakka'an thubutuhu, <clears throat> yani lemmanın nefisi süreklidir. Hal zamanına kadar, artı bir de lemmanın nefinde ne vardır? Şu ana kadar olmadı ama bundan sonra olma ihtimali var.
Vardır. Evet.
Ey inne menfiye lemma mutevakkaun subutuhu, olması bekleniliyor. Bi hilafi menfiyi lem, ama lemin menfisinde böyle bir şey yoktur.
Yok.
Ela yura, görülmez mi? Ennel mana fil ayeti, ayetteki mana innehum lem yezukuhu ilel an, şu ana kadar azabı tatmadılar. Ve inne zevkahum lehu ey el azabe mutevakkaun, ama onların azabı tatmaları bekleniliyor. Kâle sahabul keşşaf fi kavli teala ve lemme yedhulil imanu fi kulubihim, Yani şu ana kadar iman kalplerine girmedi ama bundan sonra girme ihtimali var.
Var.
Ma fi lemma min ma'ne tevakku'i, yani bu lemmada tevakku manası olduğu için dallun ala enne haulâi kad amenu fîmâ ba'du. İleride bunlar daha sonra ne yapmışlardır? İman etmişlerdir.
Etmişlerdir.
İntiha bitti. Keşşafın ibaresi. Ve minha yine o birbirlerinden ayrıldığı noktalar ey minel hamseti el farikati enne lemma lem taktarin bi edevati şart. Lemma'nın başına şart edatları dahil olmaz. Fela yuqalu in lemma yekum denilmez. Bihilafil lemama leme ise dahil olur. Nahu kavlihi ve in lem tef'al ve in lem yentehu, değil mi? Buralara şart edatı dahil olmuştur leme. Ve minha enne menfiyeha la yekunu illa qariben fil aglabi minel hali. Lemma'nın nefettiği fiil hale yakın olur. Ama ve la yuştaratu zalike fil menfi bilem. Lemin menfisi böyle olmak durumunda değildir. Lem ya tekulu lem yekun Zeydun fil amil madi mukimen diyebilirsin. Geçen yıl Zeyd ayağa kalkmadı. Yahut da mukim derken yani hep böyle seferdeydi. O manayı da verebilirsin Ahmet. Ve la yecuzu lemma yekun böyle diyemezsin ama.
Evet.
Geçen seneyi kastedip kullanamazsın. Ve minha enne menfiye lemma caizul hasfi bi delili kavli şair. Lemma'nın dahil olmuş olduğu fiil hasfe gidebilir. Lem'de öyle bir şey yoktur. Feci'tu kuburahum bed'en, ben ilk kez onların kabirlerine geldim. Kabirlerini ziyaret ettim. Ama velemma <clears throat> tamam mı? Ne olmuş? Meczum hasfe gitmiş.
Evet.
Velemma ekun bed'en kable zâlike, daha önce hiç gelmemiştim. Fenadeytu el kubure, ben ne yaptım? Kabristana seslendim. Kabirdekilere seslendim ama felem yucibne, bana hiç kimse ne yapmadı? Cevap Allah Allah.
İcabet etmedi. Cevap vermedi.
Ey velemma ekun bed'en kable zâlike.
Evet Seydam.
Ve illetu hâzihil ahkâmi kulliha, bunların, bu hükümlerin tamam mı? Hepsinin illeti enne lem yef'al nefyu faale ve lemma yef'al nefyu kad faale.
Evet Seydam. Evet.
Oldu mu Ahmet?
Oldu Seydam. Burada kalabiliriz Seydam.
Peki. Tamam abi.